Mirage 2 Dynamic Lab adlı küçük bir ekip tarafından geliştirilen yeni bir üretken dünya motoru, kullanıcıların herhangi bir görseli, bir çizim, fotoğraf veya konsept sanat eseri yükleyerek gerçek zamanlı olarak oynanabilir bir dünya haline getirmesine olanak sağlıyor. Üstelik bu dünyayı canlı olarak metin komutlarıyla değiştirebilirsiniz. Teknoloji dünyası bu hafta yepyeni bir yapay zeka atılımıyla çalkalanıyor. Google kod adı Nano Banana olan yeni yapay zeka görüntü düzenleme modelini tanıttı. Resmi adıyla Gemini 2.5 Flash Image, fotoğraf düzenleme alışkanlıklarımızı kökten değiştirmeyi vaat ediyor. Nano Banana ile Photoshop gibi karmaşık programlara ihtiyaç duymadan yalnızca yazılı komutlarla fotoğraf düzenlemeyi mümkün hale getirebilirsiniz. Bir sahneyi değiştirmek, bir objeyi silmek ya da arka planı tamamen yenilemek hepsi artık saniyeler içinde gerçekleşebilir. Üstelik model düzenlenen görsellerde kişi ya da nesnelerin gerçekçiliğini bozmadan neredeyse hatasız sonuçlar veriyor. Google bu yeni aracı hem Gemini uygulamasında hem de geliştiricilere IP üzerinden sundu. Görsellerin güvenliği için de tüm çıktılara görünür ve görünmez olmak üzere filigranlar ekleniyor. Boston Dynamics ile Toyota Araştırma Enstitüsü Atlas Humanoid robotuna büyük davranış modelleri Large Behavior Models entegre ederek çok adımlı görevlerde yeni bir başarı elde etti. Yayınlanan videoda Atlas yürüyüp çömeliyor ve nesneleri paketleyerek ayıkladıktan sonra düzenliyor. Tam da bu sırada mühendisler görev esnasında kutu kapağını kapatıyor veya kaydırıyor. Ancak Atlas hataları gerçek zamanlı olarak tespit edip uyum sağlayarak görevine kesintisiz devam ediyor. Eskiden bacak ve kol hareket kontrolleri ayrı ayrı programlanıyordu ama büyük davranış modelleri ile tüm robot bedeni elleri ve ayaklarıyla birlikte tek bir model üzerinden kontrol edilebiliyor. Bu sayede daha akıcı ve genel görev setlerine hazır bir yapı oluşuyor. Büyük davranış modelleri şu şekilde öğreniyor. Örneğin bir kişinin ip bağlamasının videosu alınıp bu görüntülerle robotların öğrenmesi sağlanıyor. Bu yeni becerileri hızla ekleyip model güçlendikçe daha az gösterimle daha sağlam davranışlar elde edilmesine olanak tanıyor. Sonuç olarak Boston Dynamics ve Toyota Research Institute kod yazmadan robotlara esneklik kazandıracak bir model geliştirdi ve bu humanoid robotların gelecekte çok daha geniş görevlerde yer almalarının yollarını açacak gibi görünüyor. Çinli Unitree 31 serbestlik derecesine sahip 180 cm boyunda yeni nesil bir insansı robotunu tanıttı. Şirket iki ayaklı robot portföyünü genişletme hamlesiyle dikkat çekiyor. Teaser görselinde robotun baleye benzer bir pozda duruşuyla ergonomik ve insan benzeri bir tasarıma işaret ediyor ve mevcut 23 serbestlik derecesine sahip H1 modelinin çok ötesine geçen akıcı hareket kabiliyeti sergiliyor. Ayrıca modelin H1'den daha dinamik ve esnek hareket edebileceği vurgulanmış. Ancak robotun ne zaman piyasaya sürüleceği konusunda Unitree cephesinden henüz net bir açıklama gelmedi. Figure Robotics yeni Helix Walking Controller ile insansı robotların artık sadece kamera değil, öğrenmeye dayalı kontrol sistemiyle dengesini koruyarak yürüyebildiğini gösteriyor. Yayınlanan videoda robot zorlu ve dengesiz zeminlerde görmeden, yani kamerasız yürürken her adımdan sonra dengeyi koruyor. Figure'ın kurucusu Brad Adcock da yürüyüş davranışının pekiştirmeli öğrenme ile sağlandığını ve bazı durumlarda performansın insan seviyesinin üzerinde olduğunu belirtti. Figure'ün Helix kontrolcü sistemi robotların çevreyi görmeseler bile öğrenerek ve uyum sağlayarak yürümelerine olanak tanıyor. Bu insansı robotlarda devrim niteliğinde bir adım. Google Pixel 10 serisini tanıttı.
This is the new Pixel 10, 10 Pro, and 10 Pro XL that feature our latest Android UI, Material 3 Expressive, bringing visual updates, smoother interactions, and more customization.
Yeni modeller yapay zeka destekli özellikleriyle öne çıkıyor. 4 farklı modelden oluşan Pixel 10 serisi gelişmiş yapay zeka özellikleriyle donatıldı.
Pixel 10 comes in new colors and has an even brighter display than Pixel 9.
Magic Q cihazın üzerinde çalışan Gemini Nano yapay zeka sayesinde e-posta, takvim ve kişiler gibi verileri analiz ederek anlık akıllı öneriler sunuyor.
And for the first time, the base model has a 5x telephoto lens with fast autofocus and super night zoom to get you 20 times closer to your subject. Our Pro phones come in two sizes and feature our best triple rear camera with a 50 megapixel wide sensor, 48 megapixel ultra wide, and 48 megapixel telephoto lens that lets you zoom to 100x through a combination of hardware, software, and AI.
Canlı çağrı çevirisi özelliği konuşmacının sesini koruyarak gerçek zamanlı çeviri yapabilir. Kamera Coach ise sahneyi hızlıca tarayarak kadrajlama ve kamera modu gibi konularda önerilerde bulunarak mükemmel fotoğraflar çekmenize yardımcı olur.
The Pixel 10 series has Pixel Snap built in, letting you magnetically snap on Qi2 wireless chargers and accessories to the back of the phone.
Pixel 10 serisi yapay zeka destekli özellikleriyle akıllı telefon deneyimini bir adım öteye taşıyor gibi.
With up to 25-watt fast charging.
OpenAI geliştiriciler için yeni bir sesli yapay zeka modeli ve güncellenmiş Real-Time IP'sini duyurdu. GPT Real-Time konuşmaları daha doğal ve hızlı hale getiriyor. Yeni model karmaşık komutları takip edebilir, araçları doğru çağırabilir ve duygusal tonlamalarda konuşur. Artık cümle içinde diller arasında geçiş yapmak da mümkün. Real-Time IP geleneksel metin ses dönüşümlerine gerek kalmadan sesli girişleri doğrudan işleyerek gecikmeyi azaltıyor ve yanıtları doğal hale getiriyor. Fiyatlandırması da %20 daha uygun. OpenAI'nin bu güncellemesiyle geliştiriciler artık daha hızlı, doğal ve etkili sesli uygulamalar oluşturabilecek.